Yok birbirleriyle oturup yemek yemişler, şunu yapmışlar, bunu yapmışlar.
Açın gidin. Benim param oradan oraya bağlansın diye söylesin hala. Ben telefonu da var abi dedim.
Ya inşallah inşallah keşke takmasınlar. Var takmasınlar.
Havvanur kucağınıza 10 sene ben şimdi oraya giden muhabirlere bütün herkesin ismini vereceğim hala.
Sıkıntı yok.
Gidin sorun bakalım.
Demem yani bu saatten sonra
Yapmış mı böyle bir şeyler? Ona hırpalama, bakmama. Bu İstanbul'da ne diye gelmiştir?
kimseye eyvallah etmem.
Sorun herkes bilir.
Meraktan çatladın ha. Bizi dinlemeye ya var da şey gibisin ya vallahi. Git
Karaman da onların olsun, tamam mı?
İyi bakalım Hatice abla 10 derece oldu. Ben şimdi servisteyim, gene ararım ben.
Efendime söyleyeyim. Yaşantı da onların olsun, tamam mı? Yedikleri içtikleri de onların olsun, tamam mı?
Tamam hadi görüşürüz.
Ona herkes
Bu saat arayın çaktırmayın ne olursunuz. Bakın bu halama uğramadan gelmeyin. Ama niye söylediniz ki siz ona Eylül Hanım? O ona söylenir mi? Tamam hala bende, siz onu bırakın. Bak gidince görün kendiniz. Tamam benim için kötü konuşuyorsa ben kabul ediyorum.
Ya hakkı yok.
Vallahi burada gidip söyleyebilirsiniz yani. İstediğinizi söyleyebilirsiniz onlara, tamam mı?
Ya tamam bakın ben size diyorum ki siz halamın yanına gidin.
Ben açık söylüyorum bak.
Benim kötü bir şeyimi söylerse ben kabul ediyorum. Ama yalan söylüyor şu anda. Şu anda oradan ayağınızı kesmeye çalışıyor.
<clears throat>
Biliyorlar halamın benim için konuşacağını.
Ben daha çok şey karıştırırım ya.
Bakayım ben onu tekrar bir arayayım. Sabah aradım açmamıştı o.
Ben buraya da çıkarım. Ben buraya da çıkarım. Konuşurum da.